E, bu yıl on üçüncüsü yapılan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali Cumhuriyet'in yüzüncü yılında önemli bir konuyu ele alıyor. İfade özgürlüğü. İfade özgürlüğü Cumhuriyet'in olmazsa olmazıdır. Nasıl ki Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin olmazsa olmazıysa, konuşan bir halk, halk egemenliğinin de temeli fikirlerini, düşüncelerini söyleyen, tartışan bir halktır. O yüzden de bu festivalde ifade özgürlüğünü konuşacağız. Ama ifade özgürlüğü, eleştiri hakkı evet, fakat bunların da sınırları nelerdir? Türkiye'de ve dünyada bunları da masaya yatıracağız. Örneğin yani İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakıldı. Bu elbette ki ifade özgürlüğü kapsamına girmez. Çünkü bugün Kur'an-ı Kerimleri yakanlar yarın arkasındaki insanları da yakmayı düşünebilir. Biz bunları işte Nazi Almanya'sında da görmüştük. İşte kitap yakmak, hani ifade özgürlüğü neden sayılmayacak? Dijital dünyada özellikle ifade özgürlüğü, eleştiri hakkı evet, fakat başkanlarının onuru, kişilik hakları, o sınırlar nasıl konuşulacak? Sinemadan basın yayına, sosyal medyaya, bilim ve sanat dünyasında konuşulacak, tartışılacak. Bunun içinde en temel şey en geniş anlamda ifade özgürlüğü olacak. İşte bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında on üçüncü Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali bunu e, yapacak. E, akademik etkinliklerimiz İstanbul Üniversitesi e, doktora salonunda olacak. Bir kısmı e, Metro e, Han'da olacak. Filmlerimizi izlemeye, akademik programlarımızı takip etmeye, düşünmeye, tartışmaya ve filmlerimizi izlemeye davet ediyoruz. Ve herkes için adalet diyoruz her yıl olduğu gibi.
E, Film Festivali on altı Kasım akşamı açılışla başlıyor. Gösterimler on yedi Kasım'da Beyoğlu'nda Atlas bin dokuz yüz kırk sekiz sinemasında ve karşıda Kadıköy'de Kadıköy sinemasında olacak. Her film iki kez gösterilecek. E, ayrıca e, festivalde iki gün boyunca Beyoğlu sinemasında, yeni restore edilmiş Beyoğlu sinemasında da iki gün e, kısa film gösterimlerimiz olacak. Vizyonist bu sene e, beş gün sürecek. Bu e, Vizyonistler Metro, Metrohan'da gerçekleşecek. E, kırk üç tane konuşmacımız var.
Panellerimiz var, üç tane masterclass'ımız var. Onun dışında film endüstrisine yönelik atölyeler, film analizleri, tartışmalar, workshoplarla dolu dolu bir Vizyonist geçecek.